Değerli izleyiciler merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçe'miz de yayın <laughs> hayatına devam eden Fercih Sencer'in sevilen <laughs> izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış İmanet dizisinin sevilen başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni kaliteli sizleri özel olarak topladık. Umarız topladığımız kareleri hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilgi haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum değerli izleyiciler. Güle güle arkadaşlar sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim.